Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada Ramazan ayında sigara içmek görmek bir sebeple hakim karşısına çıkma gibi durumlar yaşanacağına, ancak yılmayacağına, yanlışa düşmeden, bilgi ve becerileriyle yanında çalışan kimselere ışık tutacağına, elde bulunan imkanların değerlendirilmesi sayesinde yüklü miktarda kazanç elde edileceğine, tüm beklentilerini yerine getireceğine, işlerinin problemsiz şekilde ilerleyeceğine tabir olur. Ayrıca rüyada Ramazan ayında sigara içmek görmek verilen kararların uygulanmamasından ötürü maddi ve manevi açıdan büyük bir boşluğa düşüleceğine, çok büyük ve başarılı işlere imza atılacağına, aile bireyleri ya da bazı akrabalar ile kurulan ortaklık ve yapılan işbirliği sayesinde çok büyük kazançlar elde edileceğine, yaşanan bazı sorunlara çözüm bulmak amacıyla uzunca bir yolculuğa çıkacağına, yönetici koltuğuna oturtulmaya layık görüleceğine, yapılacak olan büyük bir çalışma sayesinde çok daha hayırlı kazançlar elde edileceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada Ramazan ayında sigara içmek görmek tatsızlıkların tatlıya bağlanacağına, daha sonra kalbine göre birisini bulmak için bekleyişe geçeceğine, maddi ve manevi olarak çok zarar göreceğine, hayırlı terfiler alınacağına, irfan konularında sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışacağına, yeni bir eğitim kurumuna kayıt yaptırılacağına, ailesinin çok seveceği hayırlı bir kısmet ile hayatını birleştireceğine, kurduğu hayatta yeni bir işe gireceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada Ramazan ayında sigara içmek görmek hikmetli ve asil insanlardan olacağına, ortaya çıkan sorunların saklanamayacak kadar büyüyeceğine, işlerin günden güne daha kötü bir duruma geleceğine, eline geçen fırsatların kazançtan çok zarar getireceğine, endişeli bekleyişlerin sona ereceğine, geçim sıkıntısına ve yokluğa düşmeyeceğine, bundan sonra hep başarılı işler yapacağına yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.